Evrenden iste olsun.
Evet.
Evrenden iste olsun. Niye Allah'tan iste olsun olmuyor da evrenden iste olsun oluyor? Bu
Olduranın kendimiz olmaya düşündüğünü başlarsak en büyük şirki yaparız zaten ve en büyük tuzağa çekiliriz ve
doğrudur. Bu Allah kavramı dışarıda bırakılsın, dinler çöksün, yepyeni bir din oluştururken
Buradaki tuzaklara uyanın. Yani size atılan tohumları fark edin. Yoksa gerçek
arkadaşlar bugün sevgili Melek Özen'le birlikteyiz. Kendisini biliyorsunuz. Ee, nefes, beden ve enerji eğitmeni, e, zaten artık tanıyorsunuz kendisini ve bugün kendisiyle çok önemli bazı konuları konuşacağız. Çünkü hem sizleri e, yanıltma pahasına ortaya çıkan bir takım gruplar var. Tabii bu grupların daha derinliklerinde de New Age dediğimiz yeni dünya dinini yaymaya çalışan, aslında el altından dinleri bahane ederek e, bunları dünyaya yaymaya çalışan ve bambaşka bir dünya oluşturmaya çalışan karanlık gruplar var. Tabii burada bu işi düzgün yapan kişileri ayrı tutuyoruz. Bunu da ayrıca belirtelim ama şu anki hedef e, konuşacaklarımız o tür gruplarla ilgili.
Kesinlikle.
Çünkü çok fazla sayıda e, internette olsun, sosyal medyada olsun bu konuyla ilgili yayınlar çıkmaya başladı. Bir takım yüzler görmeye başladık. Hem Türkiye'de hem dünyada, asıl Amerika kaynaklı bunlar ama e, kolları var. Türkiye'de dahil birçok ülkede kolları var. Şimdi gelelim asıl konumuza. Sevgili Melek, bu New Age akımları e, hani senin deyiminle sanki Allah'ı unutturup çözümü kendinde ara şeklinde bir akım mı yaratmaya çalışıyorlar?
Hı hı. Evet. Ya, bunu özellikle anlatmak istedim çünkü, eee, bu aslında yeni değil, bayağı eski bir, eee, zamandan beri yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Özellikle, eee, iki bin yıllarından sonra bu çok daha hızlı arttı.
Evet.
Şimdi iki bin, iki bin on yılından sonra daha çok arttığını da söyleyebilirim.
iki bin yılından sonra.
Fakat burada, hani, o kadar çok danışan alıyorum ki şimdi burada gelen danışanlardan da gözlemlediğim kişi bazı sorunlar yaşıyor. Bu belki maddi sıkıntıları olabilir. Yani kendi yönetemediği korkuları olabilir, değil mi?
Evet.
İşte yaşadığımız travmalar, eee, küçük yaşta belki bir sürü sıkıntılı haller yaşadık. Fakat, e, bunlardan çıkmak istiyorum. Kısır döngülerim var. Hep aynı olayları yaşıyorum ve kendimi artık sıkışmış, hiç ilerleyemez durumda görüyorum. Depresyonif hallere giriyorum gibi birçok sebeplerle, eee, bize gelen insanlar oluyor. Panik atak, anksiyeteye kadar giden süreçler var. Ve dolayısıyla şimdi burada gelen insanlar bize gelebiliyorlarsa Okay, şanslar ama çoğu kişi şu anda özellikle pandemiyle birlikte, eee, çok fazlasıyla YouTube kanalı izlemeye başladılar. Sosyal medya çok aktif olmaya başladı. Eskiden bu kadar, eee, buradan bilgi almak, eee, kolay değildi. Yani herkes pandemiyle birlikte bu bilgiler açılmaya, daha çok açılmaya ve insanlar da bunu izlemeye başladı.
Evet.
Şimdi, eee, burada ben bazı dikkat edilmesi gereken ve çok yaygın gördüğüm, bizi gerçekten de Yaradan'dan uzaklaştıracak, farkında olmadan güzel bir şey kendimiz için iyi bir şey yapmaya çalışırken aslında daha kötüye götürecek bir durumu biraz konuşmak istiyorum.
Hı. Tamam.
O yüzden de bazı, eee, notlar aldım bu konuyla alakalı. Onları sizlerle paylaşacağım.
Şimdi ben o zaman sana yardımcı olmak adıyla, bir de hani ben de konuşmuş olmak adıyla, e, bunların hepsi doğru.
Tabii ki.
Çünkü e, pandemi döneminden sonra evet iyi niyetle birçok insan ortaya çıkıp toplumu rahatlatmaya çalışırken bir o kadar belki de üç beş katı daha fazla insanlar ve gruplar ortaya çıkıp New Age akımları adına işte bir takım sosyal medya gruplarında insanların aklını çelmeye başladı. Dolayısıyla bu bir büyük planın parçasıdır. Benim dediğim gibi küresel tek dünya devleti projesinin parçasıdır.
Evet. Her yerden çalışıyorlar.
Zaten e, sevgili Melek de bunları anlatacak şimdi. Sevgili Melek, e, bunun en büyük şeyi e, mesela beni çok böyle tedirgin eden, biraz böyle şaşırtan, ilk duyduğumda daha sonra da nedenini anladığım bir olay var.
Hı hı.
Evrenden iste olsun.
Evet.
Evrenden iste olsun. Niye Allah'tan iste olsun olmuyor da evrenden iste olsun oluyor? Burada Allah kavramı dışarı mı atılıyor dolaylı olarak?
Evet, New Age akımının en büyük zaten ana hedefi bu. Yani gücü kendimizde, kendimizin, yani ben zaten Yaradan'ın bir parçasıysam ben zaten oyum ve ben, eee, o zaman ne oluyorum?
Evet.
Aslında Allah'ın, eee, ihtiyacım kalmıyor. Ben zaten her şeyi yaratıp her şeyi yapabilecek güçteyim. Ha, bunu da buradan da çıkarıyorlar. Bunu bile, eee, dikkate almıyorlar. Çünkü evrenden iste diyor.
Yani şöyle mi diyorlar? Ben Tanrı parçacığım anlamına mı geliyor? Yani bir şekilde ben onu algılıyorum.
Ya aslında, eee, burada, ımm, şöyle diyebiliriz.
Doğru mu?
İçimizde tabii ki onun hani, eee, ruhundan üflendi.
Hı hı.
Çok güzel bir açılması gereken o tabii ki bir bilgi var ama burada bunu saptırıyorlar işte.
Evet.
Sapran, saptırdıkları nokta evrenden iste kısmı. Yani sen Yaradan'dan değil de sen kendin hani evrenden iste, Yaradan'ı aradan çıkar. Eğer ben Yaradan'ı aradan çıkarırsam ona istediğim her türlü bilgiyi o zaman çok güzel empoze ederim.
Evet.
Çünkü Yaradan inancımı alırsa birinci zaten benim hep anlattığım Diğer nefsi hallerimden çok güzel bir şekilde manipüle ederim.
Bravo. Bravo. Doğru. Hı hı.
En fazlasıyla bu bağlantıyı koparmak anlamında yapmaya çalışıyorlar. Fakat bunu yaparken bazıları bilinçli, bazıları da bilinçsiz de yapıyor.
Yani bunu şöyle diyorsun, e, evrenden istenin temelinde yatan bu Allah kavramı dışarıda bırakılsın, dinler çöksün, yepyeni bir din oluştururken e, burada yaratıcı kavramı kişiye özel olacak.
Evet. Evet. Yaratıcı kavramı kalmaz.
Yani sen her şeyi yapabilirsin, sen aslında bir şekilde yaratıcısın, bu özelliğin var.
Yaratıcı sensin, sen hani burada, eee, Allah'tan istemene gerek yok. Ya da işte enerji bir güç.
Anladım, anladım,
Mesela Allah kavramını yine yok etmeye çalışan bir, eee, şeydi.
anlıyorum,
Hani bir enerji var, o bir güç var, o güce inanıyor mesela.
anladım.
O gücün Allah'tan geldiğine inanmıyor.
O zaman şöyle, e, hayır ve şer Allah'tan. Biliyorsun zaten bu hani kutsal kitabımızda yazar, bütün semavi kitaplarda bu yazar.
Evet.
E, benden isteyin vereyim diyor. Yani serveti istediğime, zenginliği ama bilgiyi her isteyene veririm diyen bir yüce Rabbimiz var bizim.
Aynen.
Bunu Kur'an'da açık açık hani yazmış.
Evet.
Ee, insanları bu konudan da özellikle Türkiye'de Müslüman e, camiasında uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru. Bunu da nasıl yapıyorlar? Ol deriz olur kavramıyla.
Onu mu yapıyorlar? Bu inanılmaz bir şey ya.
Evet, sen sen ol de, hani o zaten olacaktır. Onu sen hani yapabilme gücüne sahipsin. O hâlbuki olduran kimdir? Yaradandır. Yani hayır ve şer Yaradandır.
Evet, evet,
Eee, ve burada çok yalnız çok ince nüanslar değil mi hocam? Yani bunu eğer fark etmezsek, idrak etmezsek, olduranın kendimiz olmaya düşündüğünü başlarsak en büyük şirki yaparız zaten ve en büyük tuzağa çekiliriz ve birçok insan da bunu, ııı, hakikaten benimsemiş durumda.
evet. Doğrudur, doğrudur.
Lütfen buradaki tuzaklara uyanın. Yani size atılan tohumları fark edin. Yoksa gerçekten de iyi bir şey yapayım derken kendimizi, eee, i ilerletmek, bu döngülerimizden çıkmak istersek daha aşağılara doğru çekileceğiz. Bilinçaltımıza attığımız her tohum, eee, pozitifse, evet güzel şeyleri yeşertir ama negatifse, böyle bizi yaradandan koparacak tohumlarsa da işte farkında olmadan sonra hayatınız tepetaklak olur. Dersiniz ki ya ben nerede hata yapıyorum ve bu atılan küçük tohumları bulmak da zor.
E, tabii ki yani bir de şu geliyor aklıma şimdi sen anlatırken onu düşündüm. E, şimdi öyle bir dünya oluşturuyorlar ki hem ta- Allah kavramından yani dinlerden çok uzakta ama bir o kadar da dünyasal. Şimdi sen anlatırken o ekranlarda e, ben bazı reklamları görüyorum. Geçen gün mesela gene bir tane reklam gördüm. E, dünya çapında ünlü bir yer bu. İşte Evrenden iste olsun gibi bir mesajla başlıyor ama evrenden iste olsun mesajının görseli şu arkadaşlar.
Evet.
Elinde bir tomar deste dolar, bir kadın, güzel bir kadın, bak bir cinselliği kullanmışlar kadın anlamında. Bir de bir tomar ciddi anlamda kalınlıkta bir dolar destesi, kadın onu sayıyor. Yakın plandan doların şıkırtısı geliyor, para şıkırtısı. Burada o kadar e, belirgin bir şeytani tuzak var ki direkt sizi o tuzağın içine çekiyorlar. Çünkü insanı en zayıf iki noktadan vurursun. Bir tanesi işte para ya da hani maddiyat dediğimiz olay.
Evet.
Diğeri de cinsellik. İkisini de reklamları da kullanıyorlar. Ve şöyle de bir garanti vermiş İngiliz sitesi bu.
Maalesef.
E, bir haftada hayatınızı değiştireceğiz. Bir haftada hayatınızı karartacaklar. Emin olabilirsiniz. Yani hiç öyle bir şey yok ama ne yazık ki bu tuzağa çok insan düşüyor.
Kesinlikle.
Peki şimdi bir ton günah işledik. Diyelim ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Diyelim ben kötü bir adamım, çok kötü bir adamım. Banka soydum, insanların paralarını gasp ettim, mallarına çöktüm. Bir mafya babası gibi. Gittim mallarına el koydum, soydum, soğana çevirdim, milletin hakkını yedim. Milletin parasını yedim, garibanların, herkesin parasını yedim. Ondan sonra da oturdum. Bu sisteme göre şöyle diyorlar, e, günahlarını bağışla. Gittim bir gün kapalı bir odaya, çünkü yeterince servet yaptım ya, altın dolu odalarım. Ya tamam ben bunlara yaparken günah işledim ama şu anda kendi günahlarımı bağışlıyorum dedim. İç huzuruyla çıktım, böylelikle tertemiz oldum.
Evet.
Böyle diyorlar. Nasıl olacak bu iş?
Bu burası da çok büyük bir tuzak.
Evet.
Çünkü, hani, kendimi bağışlamak, evet, yaptığım bir sürü, eee, tabii ki hata davranışlar var. Günahsızım diyen zaten, hani, eee, doğru bir şey değil.
E, tabii ki, tabii ki.
Hepimizin ufak, büyük, küçük eksiklerimiz çok tamamlanmak inşallah nasip eder tabii ki Rabbim.
Eksiklerimiz çok.
Eee, o da bir nasip işidir. Fakat kendini bağışlamak da bir nasip işidir. Yani burada ben kendimi şu bilinçle bağışlamalıyım. Buradaki yine tuzak şu oluyor. E, hatalarımı görüyorum, yanlışlarımı görüyorum, eee, bunları idrak ediyorum. Ondan sonra bunu niçin yaptığımı anlıyorum.
Hı hı.
Kendi karanlık yanlarımı dönüştürüyorum, fark ediyorum ve sonra tövbe ediyorum, tövbe. Kendimi bağışlamam, tövbe etmem lazım.
Çok doğru. Şimdi hemen bir ekleme yapayım, gene devam et. Ee, şimdi kendini bağışlama derken arkadaşlar zaten onu çarpıtıyorlar size. Şimdi biz geçmişte yaptığımız hatalardan birçoğumuz pişmanlık duyup kendimizi suçlarız. Onunla ilgili bir yüzleşme yaşamamız gerekiyor. Sevgili Meleğin uzmanlık alanı bu.
Evet.
İnsanları yüzleştirir genelde. Onu yüzleştiğinizde o işte ben ne biçim adammışım, işte ben bunu nasıl yaptım duygusundan Demek ki bunu böyle bir hata yaptım ama bir daha yapmamalıyım çizgisine gelebilmek için yüzleşmek, idrak etmek bu.
İdrak etmek.
Ama bu yaptıklarından dolayı aklanıp çıkamıyorsun oradan. Meleğin oradan. Diyorsun ki Allah'ım beni affet. Çünkü orada affedici olan seni yaradandır. Ee, sen kendi kendini affedemezsin. Ya da e, işte kiliselerde yapıldığı gibi papaza para verip günah falan çıkartamazsın. Öyle bir dünya yok. O zaman gidelim e, git Hristiyan kiliselerine, kim olursan ol parayı ver diyorlar. Parayı verip günah çıkartırsınız. Yok öyle bir şey.
Şimdi bu kendini bağışlayla affetme konusu var aslında bir de ikisi birlikte.
Evet.
Şimdi bir, e, Yaradan demiş ki sen demiş ne, yaşı, ne yaşıyorsan hayatında sana bir şey anlatmak istiyorum. Ben sana her yerden konuşuyorum. Bugün işte Ayşe'den, Fatma'dan, Mehmet'ten sen, e, bir şeylere kızıyorsan, sinirleniyorsan, hayatında kötü gidiyorsa onu bir dön, kendi içine bak.
Hı hı.
Niçin bunu tezahür ettiriyorsun? Niçin bunu yaşıyorsun? Niçin bu insanlar sana böyle davranıyor? Bu durumlara kendini niye düşürüyorsun? Bir gör, içindeki karşılığı bul, yüzleş. Yani burada diyor ki hani aklet, akletmez misin?
Haklı. Evet.
Düşünmez misin? Yüzleşmez misin? Bunu niçin tezahür ettiğini anladıktan sonra da diyor ki git ondan sonra bu alanı şifalandır, bunu dönüştür, sonra helalleş içsel olarak, tövbeni et ve bunu bir daha artık bu dersi tekrarlama, bu sınavı tekrarlama. Tekrarlamadığın noktada, olayı anladığın noktada zaten kendinle olan savaşın da biter. Hem bu affetmek tabii ki sana bunu Yaradan nasip ettiği için sen de kendine bunu yaptığın için kendine de kızgın olabilirsin, kendini de affedebilirsin. Ama yine bunu nasip eden kimdir? Yine Yaradan'dır. Sen, e, Allah'tan başka bağışlayan, affeden olabilir mi zaten? Ancak o nasip ederse olur ama bu bilinçle olursa olabilir.
Tamam.
Yani yoksa yine tövbe ettim ettim, dersimi almadım, tekrar gittim işledim, tekrar gittim işledim. Bundan bahsetmiyoruz. Ama burada sen yap et, sonra kendini affet, kendini bağışla. Ondan sonra aradan da bunu da sen kendin yapabilirsin diyor.
Devamlı günahlara devam.
Yani Yaradan'ı yine aradan çıkarıyor. Bakın çok dikkat edin ve hani bu bunları bu bilinçle, bu farkındalıkla izleyelim. Bugün sadece bizler değil, çoluğumuz çocuğumuz da bunları izliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve onlara bu tohumları atılmasına izin vermeyelim.
Şimdi e, çok güzel açıklıyorsun. E, bilinçaltı dediğimiz bir olay var.
Evet.
Yani bu bilinçaltı işte Freud'dan sonra e, oldukça günümüze oturdu.
Bu çok önemli.
Freud her şeyi bilinçaltına bağlıyor. E, biliyorsunuz orada bir de anne tutkusu var. Oedipus kompleksi diye bir şey var onun. E, böyle bir şeyden çıkmış ve her şeyi cinsellikle bağdaştıran bir Freud'dan söz ederken e, bilinçaltı modası aldı yürüdü.
Yani şimdi Freud'un ne yaptığı, ne konuştuğu konumuz değil. Onu yargılamak amaçlı söylemiyorum ama bu bilinçaltı olayı her şeyi, yaptığımız her hatayı, yaptığımız, işlediğimiz her ne bileyim sıra dışı suçu ya da benzeri şeyi bilinçaltına yükleyip işte bilinçaltım tetikledi, yaptım, normalde ben yapmayacaktım. Böyle bir şey var mı? Yani her şeyin sorumlusu bilinçaltı mı?
Hocam teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğunuz için. Çünkü, e, ben de bilinçaltı eğitim veriyorum ama bu şekilde değil.
Biliyorum.
Yani öyle bir bilinçaltını gösteriyorlar ki sen istediğin şekilde o bilinçaltını kodlayarak bu hayatta istediğin her şeye ulaşabilirsin. Ve, e, olumsuz yaptığım şeyleri de aynen dediğiniz gibi benim orada işte böyle böyle bir yaşanmışlığım vardı, öyle böyle travma vardı, gittim bunu otomatik olarak yaptım. E, de sen zaten bunları <laughs> dönüştürmek için geldin. Hey insanoğlu, yani dolayısıyla sen bunları fark etmekle sorumlusun. Ama burada o, normal olması gereken süreçten alıp bir tık daha ne yapıyorlar? Ben bilinçaltımı doğru kodlamayı öğrenirsem, hani bir şeyi pozitif de kullanabiliriz, rahmani bir şekilde, şeytani bir şekilde de kullanabiliriz ya.
Evet.
Burada bilinçaltı diyor ki sana, sen bunu kodlamayı öğren, sen kendin bu dünyadaki istediğin her şeye ulaşacaksın.
Hı hı.
Sana bu empoze ediliyor. Hayatın çok kolaylaşacak. İstediğini yaratabileceksin. Yine yaratım gücü sende ve aynı zamanda bilinçaltında.
Yani oradan aslında Allah'a bir karşı çıkış da var. Bilinçaltına yüklenen asıl.
Bilinçaltını ilahlaştırmak var.
Evet.
Yani burada Allah değil, bilinçaltını kodlayıp bilinçaltı bunu yapar.
İşte
Ona yönlendirmek var yine.
bak şöyle düşün. Evet, yani müthiş bir şey söyledin. Ee, burada insanlara bilinçaltına, bak bilinçaltı çalışması yaparken bilinçaltına Allah kavramını dışarıda bırakmaya çalışıyorlar.
Evet, çok tehlikeli.
Evet.
Kime ne yaptırdığınızın farkında olun lütfen.
Şimdi yani bu konularda zaten eğitim veren biri olarak senin görüşlerin çok değerli. Şimdi e, sıfırlamayı seçiyorum. Pardon, şifalanmayı seçiyorum diyor insanlar.
Hı hı.
Tamam, doğrudur ama ben suç işleyip işleyip sonra şifalanmayı seçemem. Bunun yolu nedir? Şifalanmanın asıl şeyini açar mısın bana? Çünkü bu şifacılık çok fazla konuşulmaya başladı. Yani bir sömürü, tabii bir sömürü alanına da dönüştü.
Ben de bir şifacı olarak
Çünkü insanlar hayal kırıklığı yaşıyor. Yani e, birçok kişiye gidiyorlar, daha sonra bir hayal kırıklığı oluyor, Allah korusun kendine zarar verecek şekle de getirdikleri oluyor.
evet. Bunların hepsi bana dönüyor zaten yani, e, danışan olarak.
Şifalanma, evet.
Fakat benim burada özellikle Melek Özen Spika YouTube kanalında şifacıları uyarıyorum. E, videom var. Onu lütfen izleyin. Orada tam olarak ne demek istediğimi anlatıyorum.
Neydi? Şifacıları uyarıyorum videosunu.
Şifacılara uyarı, uyarıyorumdan şifalanmak isteyenler de hani, e, oradan bilgi alabilir.
Evet.
Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum, uyandırmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi, e, burada yine tuzak, şifalanmayı seçiyorum kısmında Şimdi biz bir şey için, e, dua edebiliriz, isteyebiliriz ve bunun için gerçekten kendimize hayırlı olan, e, eğer bir rahatsızlığımız varsa, hastalığımız varsa manevi de olabilir bu, fiziksel de olabilir.
Evet.
Ben bunun için aksiyonumu alırım, bilinçli, idraklı bir şekilde yapmam gerekenleri yaparım. Bir de alternatif olarak da yani hani manevi olarak da diyelim ya da buna, e, bunu dua ederim, isterim. Rabbim şifanın kaynağı sensin. Sen istersen ben şifalanabilirim. Ben istediğim kadar bir şeyler yapayım. Rabbimin izni olmadan onun iradesi dışında şifalanmam mümkün değil. Dua ederim, elimden geleni yaparım, çabalarım ve, e, bir kul olarak ondan sonra o nasip ederse olur.
Mümkün değil. Evet.
Burada yine Yaradan'ın iradesini yok saymak var. Ben seçiyorum.
Evet.
Ben seçersem şifalanırım. Sana ihtiyacım yok Rabbim. Yani böyle bir şey olabilir mi? O kadar, e, fark etmeden fark etmeden bunları yalnız kodluyorlar. Burası çok tehlikeli.
İşte tehlikeli olan bu. New Age akımlarının en büyük özelliği bu. Aslında biz her ne kadar iki bin yılı desek de bin dokuz yüz altmış yılından itibaren bu karanlık yapılar tarafından kuruldu ve dünyaya yayıldı.
Tabii.
Zaman zaman bunlar, e, e, ne derler işte eski paganist, e, şeylere doğru kayışlar gösterdi bir dönem. Ondan sonra yeni dönemde de dinleri alet ederek oradan yürümeye başladılar o tutmayınca. Şimdi son soru, çünkü zamanımız doluyor.
Hı hı.
Ee, bana kolaylık gerekir. Aslında bana kolaylık gelir ama dua edersen gelir.
La gelir. Kolaylıkla gelir.
Yani burada zaten unutmayalım, e, kutsal kitabımız Kur'an'da iste, benden iste diyor. Aracıyı kullanma diyor. Yani Ahmet Hoca'yı, Mehmet, e, Hoca'yı ya da Ayşe Hanım'ı kullanma diyor.
Direkt benden.
Ona buna gitmeden direkt benden iste, ben sana rızkını veririm. Çünkü Allah rızkı verendir. Öyle.
Kesinlikle öyle. Yani burada şunu veren de alan da yaradandır.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> buradan ne isteyeceksek isteyelim. Ben e, şunu niyet etmenizi istiyorum. Bana kolaylık geliri iptal edelim. Çünkü burada yine, e, evreni ilahlaştırmak var. Bilinçaltını ilahlaştırmak var. Şunu diyeceğiz. Allah'ım bugüne kadar hak ettiğim ama alamadığım ne varsa maddi manevi olarak hayatıma hemen şu anda bunların, e, almayı, bunların, e, bana sonsuz olasılıklarından gelmesini talep ediyorum.
Hı.
Sen her şeye kadirsin. Sen istediğin yerde, istediğin şekilde birilerini vesile ederek bunu bana gönderebilirsin. Ben bunu sevgiyle kabul ediyorum ve buna ne gönderirsen gönder razıyım Rabbim. Çünkü, e, bunu unuttuğumuz için zaten maddi manevi anlamda birçok sıkıntı yaşıyoruz. Sanki başkalarına muhtacız gibi yapıyoruz.
Evet, evet.
Halbuki, halbuki hani bolluğu bereketi veren Yaradan istediği yerden, istediği kişiyle, istediği olasılıktan size gönderebilir. İnancınız tam olsun bu konuda. O yüzden eğer maddi manevi birilerine e, göz yumuyorsanız veya korkuyorsanız hayatınızda korkmayın. Yaradan var, onu veren Yaradan. Siz kişileri veya durumları öne çıkardığınız için bu oluyor. Evet, size kolaylıkla gelmesini istiyorsanız bu şekilde niyet ettiğinizde ancak Yaradan, ama kalben ve samimi, o zaman bakın maddi manevi bolluk bereket nasıl da kolaylıkla geliyormuş. İşte doğru bir şekilde çalıştırmak ancak böyle mümkün olabilir. Bu bilinçle her zaman Yaradan'ın ipini bırakmadan, e, yaşarsak eğer, o zaman bağımızı da ya da koparmadan işte o zaman gerçekten maddi manevi o içsel cennetimizi oluşturmaya başlarız.
Bağımızı kopartmadan. Evet.
Yaradan da bizim o tekamül sürecimizi kolaylaştırır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bunlar tespit ettiklerimiz en çok kullananlar, e, maalesef ki kanallarda.
Evet, onda haklısın. Bu arada sevgili Melek bu konularda eğitim verirken özellikle bu konuları işler.
Evet, fark ettirmeye çalışıyorum.
Hatta çok dünyasal veya artık böyle çok direnç oluşturmuş danışanlarını da kabul etmez. Yakından bildiğim sevgili Melek'i tanıdığım kadarıyla.
Hazır olduğunda gelecektir zaten.
<laughs> Evet. Melek'cim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Zaman ayırıp geldiğin için çok faydalı bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bunları paylaşma vesile olduğunuz için hocam.